Merhaba arkadaşlar, 3D Max eğitim videolarımızdan modellemeye giriş videolarında tekrar birlikteyiz. Daha önceki videomuzda basit bir sandalye modellemesi yapmıştık 3 boyutlu. Bugün de tekrar bir sandalye modellemesi yapacağız. Ama bu sandalye modellememiz deri bir sandalye olacak. Yani öbüründen kat kat daha gerçekçi ve daha canlı bir modelleme olacak. Hemen öbürünün iskeletini hatırlıyorsunuzdur. 5, 5 ve 40 santim. Aynı iskelet üzerinden çalışacağız. Ama hemen tekrardan çiziyorum. Belki öbür videoyu izlememiş de olabilir diye. C'm açık, F4'üm açık ve bunu hemen üstteki komutundan extrude yapmaya başlıyorum. Buraya kadar 5 santimlik bir extrude ve yukarıya 40 santimlik bir extrude. Buraya bu sefer hızlı geçiyorum. Çünkü bunu daha önceki videoda yaptım. Tahmin edersiniz. Buraya 30 santim ve 5 santimlik bir extrude da buradan verdim. Ve aşağıya doğru 40 santimlik bir extrude daha vereceğim. Sandalyemin tek kesiti hazır. Bundan çıkıyorum ve bunu sıfır noktasına geri getireceğim hemen. Taşıma komutum aktif. Tık tık yaptım. Ve bunu şimdi Y ekseninde 15 santim kaydırmak istiyorum. Bunu bu tarafa doğru alıp tam 30 santime getireceğim. 30 santim aralığına boşluk bırakacağım. Yani burayı eksi 15 yapınca aralarına 30 santimlik bir boşluk oluşmuş oluyor. Peki ben bu iki komutu hala birbirine bağlamadım. İlk komutu birbirine bağlıyorum. Aralarındaki köprüleri yapmak için bu sefer sadece bu iki yüzey ve karşısındaki iki yüzeyi seçiyorum. Öbüründen farklı olarak bridge'liyorum. Bu benim sadece oturma ve sırt alanımın bastıracağı aslında. Ya bineceği bir iskelet olmuş oluyor. Geçen derste yaptığımız gibi bu derste de bunun üzerine biraz oynayalım. Front görünüşe geldim. İki nesneyi birden seçiyorum böyle. Hemen tekini alıp biraz daha incelteceğim. Estetik biraz daha gözüksün diye. Burayı da biraz daha inceltiyorum. Burada çok hızlı geçiyorum, farkındayım. Ama asıl olan yere daha hızlı gelebilmek için buralar aslında daha hızlı geçiyorum. Buraların üstünden çok geçtik çünkü. Çok da sıkmak istemiyorum bilen insanları. Ve şimdi asıl alanımıza gelebiliriz. Box komutundayız. Snap'lerimizi açıyoruz ve bu köşeden bu köşeye bir box'ımız olacak şimdi. Bunun sebebi oturma alanımızı belirtmek için box'ımızı çizdik. Buna 5 35 35 box'ımıza 5 santim kalınlık veriyorum. Segmentlerimi 4'e 4 yapıyorum. Ve bizim karşımızda artık böyle bir box'ımız var. Evet, bu 3 komut yaptıktan sonra vertex modundan çıkıyorum. Poligona geliyorum. Buradaki 3 nesne, yani 4 nesneyi seçip bunu yukarı doğru extrude yapmam gerekiyor. Birinci extrude'um, ikinci extrude ve üçüncü extrude'umu yaptığım zaman bize benzer yükseklikte bir nesne ortaya çıkıyor. Hemen nesnemi seçiyorum. Vertex modundayım ve front görünüşe geri geliyorum. Bunun sebebi buradaki nesnelerimi snap'ten çıkıp buraya biraz daha yakınlaştırmak.
Buradaki nesneler bozulabilir. Hiç sıkıntı yapmayın. Göz kararı bir hizaya getirmeniz yeterli. Çünkü zaten biz bunlara birazdan smooth verdiğimizde bunlar hiç gözükmeyecek bile. Burayı da alıyorum. İyice yakınlaştırıyorum. Göz kararı vermeniz yeterli dediğim gibi. Burayı da biraz daha yakınlaştırıyorum. Ve şöyle bütün aynı çizgidekileri alıp bu kalınlığı daha da düşürmek için hepsini alıp şöyle yine göz kararı bir yere getirdim. Ve nokta komutundan çıkıyorum. Şimdi perspektife girdiğimde karşımda böyle bir düzlem oluşuyor. Peki şimdi biz bu düzleme neler yapacağız? Bu düzlemi şu an direkt smooth verebiliriz. Ama biz bunu yapmayacağız. Bizim bundan daha önce detaylandırmak için yapmamız gereken chamfer komutları var. Bu chamfer komutları için çizgisel moduma geliyorum. Bütün alt noktaları. İlk önce şu iskeleti kaybedelim buradan. Hiç kimsenin kafası karışmasın. Tekrar geldim. Aşağıdaki çizgileri. Daha önce öğrenmiştik. Kontrolle basıyorum bir yandan. En köşeyi seçip loop'a basınca bize bütün köşeyi seçtirmiş oluyor. Burada loop'a basıyorum. Ve şu an alttaki bütün tabanı seçmiş oldum. Görüyorsunuz kırmızıyla. Chamfer komutuna basıyorum. Bir çok fazla 0,3 yeterli bir derece ve bunu 0,3 ile chamferlamış oldum. Peki bu chamfer bizim için yeterli olacak mı? Tabii ki olmuyor. Bizim bu köşeden bir adet bu köşeleri dikkat etmek için atmamız gerekiyor. Bu yüzden hemen yukarı doğru da bunları aldım. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Buranın da o kadar keskin kalmasını istemiyorum. Ve chamfer'a basıyorum. Artık bizim bütün köşelerimiz çok keskin bir şekilde dönmüş olmayacak. Bu köşeler hariç. Burayı da daha önce öğrenmiştik. Hemen buraya da connect'le yapabiliriz. Create line de yapabiliriz. İstediğimiz bütün komutlarla yapabiliriz. Hangisi sizin işinize gelecekse o komutu kullanabilirsiniz. Nokta vertex moduma geliyorum. İki vertex'imi seçip hemen şöyle birinci vertex'im, ikinci vertex'im ve bunları connect'le bağlıyorum. Aynı işlemi burada da gerçekleştiriyorum. İki vertex'imi seçtim ve bunları connect'le birbirine bağladım. Bağlayamamışım. Özür diliyorum. Connect'le birbirine bağladım. Şimdi bizim yapmamız gereken işlem yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Bunu denemek için ben bütün bir nesneyi seçip burada daha önce gösterdiğimiz aşağı dönüyoruz. Use New Subdivision sekmesine tıklıyorum. Karşımda böyle bir nesne çıktı. Hemen unhide yapıyorum geri kalan bütün her şeyimi. Nasıl gözüktüğüne bakmak için.
Buradan çıkıyorum. Karşımda benim böyle bir nesne var. Bunu daha fazla büyütmem gerekecek, biraz öne çekmem gerekecek ve burayı biraz içe vermem gerekecek. Ama daha öncesinde burada hangi çizgilerimin daha chamferlanması gerektiğine bakıyorum. Şu an hoş bir görüntü var aslında. Şimdilik sadece burayla uğraşacağım. Siz isterseniz daha detaylı işlerle uğraşabilirsiniz. Tekrar bunun üzerine çalışmak için Use NURMS Subdivision'dan çıkıyorum ve Bullet Poly'de Edit moduna geri geliyorum. Buradaki çizgilerimi seçiyorum. Tekrardan Use NURMS Subdivision'a geldiğimde artık hangi çizgileri seçtiğimi bildiğim için o çizgiler seçili geliyor. Buradan Extrude komutuna basıyorum ve Extrude'unu aşağı doğru almaya başlıyorum. Yeterli gördüğüm derece duracağım. Biraz fazla olmuş olabilir. Şu yanki yeterli bir boyut. Buradaki kırılma için. Hemen bunu son işlem olarak birazcık öne scale'lememe gerek yok. Bunu vertex'e de yapabilirsiniz bu arada. Şuradan vertex'lerini alıp move komutuyla hafiften öne taşıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben daha güzel bir görüntü çıksın diye ortaya yapıyorum. Buradan biraz sağa taşıdım. Buradan biraz sola taşıyoruz. Ve şöyle birazcık da yukarı taşıyıp ahşabın görüntüsünü kaybedeceğim oradan. Ve karşımıza çıkan görüntü F4'e basıyorum. Vertex modundan çıktığımda böyle bir sandalye tasarlamış oluyoruz. Bu sandalyeyi biraz aşağı alıp iyice gerçekleşici hale getirebilirsiniz. Buna renklerini değiştirip daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Zaten materyalleri öğrendikten sonra bunları ahşap ve beyaz rengiyle nasıl bir görüntü ortaya çıktığını göreceksiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.